Anahtarlı çocuk koruma kilit seti. Bu minik aletler sizin bebeklerinizi prizlerden koruyor. İçerisinde 6 adet koruma kilidi birlikte geliyor. Bunları prizlerin içerisine yerleştirdiğiniz zaman sadece özel anahtarıyla çıkartabiliyorsunuz. Başka şey hiçbir şekilde çocuğunuz bunu çıkartamayacak. Prizlerdeki yüksek gerilim çocuklar için her zaman tehlikedir. Onların küçük parmakları tam prizlere girecek kadar ufak olduğu için, özellikle de meraklı oldukları için prizler onlar için büyük bir tehlike arz ediyor. Bu minik anahtarı geçirdikten sonra içerisine çevirdiğiniz zaman çekerek çıkartabiliyorsunuz. Eğer anahtar olmazsa hiçbir şekilde zaten prize tam oturduğu için çıkması mümkün olmuyor. Bu priz kilitlerini tahtakale.com'dan temin edebilirsiniz.